çocuk öldü. Verdiğin şey sahte çıktı. Niye? Hatırlar mısın? Çocukken seninle kındık oynardık. Hep ben seni yenerdim. Sen bir gün bile neden hep ben yeniliyorum diye sormadın. Ben hep aldattım. Çocuğun öleceğini biliyordum. Niye yaptın? Bu ölümünün ne önemi var? Geceyi alıp gitseydin aşkın için bir şey yapacaktın. Ama sen keçeyi bir insan hayatına feda ettin. Sevdiğin kadını bir herifin hayatı için harcadın gitti. Halbuki o kadın seni bir ömür boyu bekledi. Hayatın sevda karşısında ne önemi var? Doğru. Sevdanın karşısında ne önemi var hayatın?